Nasıl kardeş olurum?
Nasıl kardeş olurum?
Nasıl kardeş olur? Evet efendim. Ati çıkacak, inecek sonra sohbetlerimiz.
Ne istiyor ya?
Neye başlamamız lazım?
Neye başlayacaksın?
Ne bileyim Ati diyor çıksın insin de diyor hani sohbete başlayalım artık çocuk.
Emirhan.
Ha.
Emirhan 2-3 tane VIP bilet atsana. Sen biraz Ati'yle konuş, geliyorum. Tamam ben de al.
Sen kameraya karşı itirafçı mısın artık?
Geliyorum abi.
Geçen bir story atmış, gördün mü? Artık haftanın 6 günü içeceğim diyor.
Geçen canlı yayın yapıyoruz biz de kafalarda. Fatih benim bardaktan içiyor, tamam mı? Böyle, senin bardağın. <laughs> Beni de şey yapıyorlar ya. Ben artık bıraktım ama.
Ama sen hiç alkol çok içmiyorsun ki.
Bıraktım ben. <laughs> Peki bir şey diyeceğim Ati.
Bir itirafta bulunayım mı?
Güncel formun?
Güncel formumu göstermeyelim şimdi insanlara.
Gösterme.
Bir itirafta bulunayım mı arkadaşlar?
Bir itirafta bulun hadi.
Dün gece yayınlanan şarkımdan nefret ediyorum. Bak itiraf.
Niye?
Abi ben yaşadığım olaylardan sonra depresif yazabildiğimi düşünüyorum. Benim mesela bir kebapçı yemediğimi satmıyorum diyor ya. Ben yemiyorum mesela. Şu, yani bana hitap etmiyor bu şarkı. İşte hani yaz sound'u olsun diye Efecan'la çok...
Niye çıkarttık o zaman bu şarkıyı biz?
Yani yaz sound'u olsun diye güzel hani böyle kafamıza başka bir şey, kafamıza göre bir şey yapalım dedik. Ama mesela ben hani her şarkım çıktığında heyecanlı oluyor ya. Bu şarkı çıkarken heyecanlı değildim ama ben herhalde depresif şarkılardan yazmaktan keyif alıyorum arkadaşlar artık.
Mesela değişmene rağmen gibi.
Ya Sönen Sigaralar. Yeni albüm zaten full o konsept olacak.
Sönen sigara gibi.
Sönen Sigaralar, Yarasalar.
O zaman yeni albümü beklesinler mi diyoruz yani şimdi?
Hani daha hayatla alakalı anlatıp şeyler. Ama biraz çok beklerler onu.
<laughs> O zaman izin ver de dinlesinler sıfırdan zirve, izin ver zaman.
Bu ayın sonunda Mero ile şarkı çıkacak büyük ihtimalle. Sonrasında da tanışmamış gibi çıkar.
Aa, o çok iyi şarkı.
Ondan sonra bir tane sokak yapacağım.
Mero'yla olan iddialı şarkı. Mero'yla olan iddialı bir şarkı yani.
Beni yalnızca kaybedenler anlar. Fena bir şarkı o vallahi.